Size şahane bir elbiseyle geldim. Mist elbisemiz. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Hemen ürünümüzü anlatmak istiyorum. Ürünümüz saten kumaştır ama böyle hmm, kırış kırış o kağıt gibi ince dandik satenlerden kesinlikle değil. İpek satendir. İç kısmında astarımız bulunmaktadır. Boynumuz bu şekilde gördüğünüz gibi, bu yakayı çok seviyorsunuz. Böyle elbiseler oldu mu kaçırmıyorsunuz. Bu şekilde gelmektedir. Arka kısmında yine aynı şekilde devam etmektedir. Ekstra bir dekoltesi vesaire yok. Çok usturuplu bir elbisedir. Bir rengimiz daha var, onu da anlatacağım şimdi. Arka kısmında da bir fermuar detayımız bulunmaktadır. Ürünümüzün boyu omuzdan itibaren yüz kırk santimdir. Benim boyum bir altmış dokuz. Yani benden kısa bayanlarım da elbise yerlere kadar sürünecektir. Bilginiz olsun. Yani bir yetmiş ve üstü bayanlarımın bu ürünü tercih etmemesini ben öneriyorum. Ay nerede kaldım? Ürünümün small, medium, large ve X large bedenleri bulunmaktadır. Kalıplarımız inanılmaz derecede rahattır. Üzerinize direkt giyip zaten fermuarı kapatıyorsunuz. Bu belinde de bir bu şekilde kurdele detayımız var. İster, aa konuşamıyorum. İstemezseniz bağlamayabilirsiniz. Bu kısmı daha bol duracaktır. Veya bunu biraz daha sıkıp bunu biraz daha şöyle yaparak yukarı kaldırabilirsiniz. Bu şekilde çekebilirsiniz. Bu tamamen size kalmıştır. Ama gerçekten şık, zarif bir elbise arıyorsanız mist elbiseme hemen bir şans verin. Ee, diğer rengi de var. Hemen onu giyip geliyorum. Size de mist elbisemiz için linkinizi bırakıyorum.